Merhaba, Etlik Şehir Hastanesi Nöroloji Kliniğinden Doçent Doktor Mehlika Panpalı Ateş. yirmi bir Haziran Dünya A L S Günü için A L S'den bahsedeceğiz. A L S nedir? A L S, amyotrofik lateral skleroz uzun haliyle bizim istemli hareketlerimizi kontrol eden motor sinirlerin beyinde ve spinal kordda yani omurilikte hasarıyla ilişkili bir hastalıktır. Genellikle sıklığı yüz binde beş ila dokuz arasında değişir. elli beş altmış beş yaşları arasında daha sık görülür. Kadınlar ve erkeklerde sıklığı benzer olmakla birlikte erkeklerde biraz daha fazladır. yüzde beş ya onu ailesel geçişlidir. Geri kalan yüzde doksan ve daha fazlası sporadik olarak ortaya çıkar. Hastalarda ortaya çıkış şekli ince el motor becerilerde bozulma olabilir. Yürüyüşte ayakta takılma hissi olabilir veya hastaların konuşmasında bozulma, yutmasında güçlük şeklinde ortaya çıkabilir. Bu nedenle özellikle nöroloji ve nöromüskülerle ilgilenen nöroloji hekimine başvurduklarında öyküsü ve muayenesiyle tanısını biz koymaktayız. E M G çok bu yönde bize yardımcı ve yön gösterici bir tetkikimizdir. Tedavisini e, geriye döndüren hastalığı tedavisi bulunmuyor ancak hastalığı yavaşlatan bir tedavisi var. Çok uzun süredir F D A onaylı Riluzol tedavisi kullanıyoruz. Bütün hastalarımıza sağlıklı günler diliyorum.